أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولا تشعرون.
Elbette ki şehit kardeşlerimiz, özelde Şehit Ubeydullah, genelde bölgemizde ve yeryüzünde hunharca, mazlumca şehit edilen tüm kardeşlerimizin bize iki sayfası vardır. Açılan iki sayfası vardır. Birinci sayfası şudur ki, birinci sayfasında mazlumiyet vardır. Cinayet vardır, alçaklık vardır, hunharca bir katliam vardır. Bu birinci sayfadır. Ama ikinci sayfasında şu vardır aziz kardeşlerim şehadetin. İzzet vardır, şeref vardır, secaat vardır, zafer vardır, galibiyet vardır. Kanın topa, tüfeğe, füzeye galip gelmesi vardır. Gelin ey zalimler, ey müstekbirler, yol yakın iken siz de dönün, siz de bu kurtuluş gemisine binin. Hazreti Nuh'un bağırıp çağırdığı gibi biz de feryat ediyoruz, nida ediyoruz. Diyoruz ki bu gemiye binin ki boğulmayasınız, helak olmayasınız. Ama binmeyeceksenizse, eğer geminin karşısında duracaksınızsa bilin ki Hüseyinler ve Hüseyinliler size karşı elbette ki duracaklardır.
5 Mayıs sabahında güller açtı bağrında, İsmailce yıkandı şehadet ırmağında. 5 Mayıs sabahında güller açtı bağrında, İsmailce yıkandı şehadet ırmağında. Muştuyla geldi melek bir kurşun sonrasında, Etti yüzü şehit Ubeydullah.
Muştuyla geldi Mehmet bir kurşun sonrasında, tebessüm etti yüzü ey şehit Ubeydullah.
Kurdistan hainleri sürü sürü serseri, kanlı taşlı elleri, hayasız fikirleri, geverin hainleri sürü sürü serseri, kanlı taşlı elleri, hayasız fikirleri.
Asla kabul etmezler imanlı yiğitleri, gün olur utanırlar ey şehit Ubeydullah.
Dayke şehida mizgin vebe, çavi ve goni dil vebe, şehadeta kure ve ser piroz be, kedi davan tüm devam ede, şehadeta kure ve ser piroz be, kedi davan tüm devam ede, kedi davan tüm devam ede.
Dağladım bozkırlarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı toz yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı toz yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Herkese uğrarım sen, bana küsülürsün. Birçoğuna göz kırptın, bana yeminli misin? Ben senin aşkın ile
Ey şehadet sen bana neden azar edersin? Ey şehadet sen bana neden azar edersin?
Ey şehadet sen bana ne de nazar edersin.
Ey Yüce Rabbimiz! Bugün senin rızan için buraya gelen kardeşlerimizi bu aziz şehidin kanının bereketinden mahrum etme. Bizleri ve tüm Müslümanları senin uğrunda şehit olanların yolundan ayırma Allah'ım. Sırf senin dinini hakim kılmak için mücadele eden kardeşlerimizin canını kasteden hain ve kafirleri Kahhar isminle kahru perişan et Allah'ım. Şehitlerimizin fedakarlığını, cesaretini, yapmış oldukları hizmetleri bize de nasip et ya Rabbi. Gerektiğinde bu uğurda şehit olunması gerekiyorsa şehadeti göze alıp geri adım atmamayı bizlere de nasip et ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve li ruhi şehidil İslam Kur'an el Fatiha ma'as salavat.